Evet değerli futbol severler, bir derbi akşamından daha herkese merhaba demek istiyoruz. Selim Bey Beşiktaşlı olarak aramızda yine...
Bugün Fenerliyim.
Aa,
Evet.
Ve bugün Fener Fener.
niye lan?
Ya lig, ligin heyecanı kaybolmasın.
Yani Ali Koç
Yine bir Beşiktaşlı e, Erdal Beylerimiz burada. Tuğrul Bafra'mız, Fenerli arkadaşımız yok şu anda aramızda çünkü kendisi konserde.
Selamlar. Bu heyecanı kaldıramayacağını söyledi.
Ona da çok çok selamlar olsun. Fenerbahçe Trabzonspor maçı artık an itibariyle başladı. Maç öncesi hemen skor tahminlerimizi alalım.
Onun öncesinde bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Bu bir derbi değil. Derbi aynı şehrin, evet.
Aynı şehir takımı. Ama artık öyle
iki büyük takım diyelim ya.
Ya önemli bir maç olarak söylersek yani takipçilerimiz de otuz beş takipçimiz de yanılmasın.
gelmiş, öyle gider. Doğru. <laughs> Yanılıyorsun, otuz sekiz takipçimiz var.
otuz sekiz mi?
Aa.
O zaman müthiş. O zaman derbi. Benim tahminim şu, ben Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum ve almasını da istiyorum. Neden? Beşiktaşlıyım ama ya en azından şampiyonluk şansını son haftaya kadar sürdürebilirse, yani Sivas maçında da Galatasaray puan kaybederse heyecanlı bir lig bizi bekler.
Evet.
Sen Galatasaraylısın, farklı düşünebilirsin.
Ha. Ben evet şu anda Fenerbahçe puanını kaybetsin, hatta mümkünse yenilsin ki şampiyon olalım diye bakıyorum.
Geldi.
Valencia!
Dağlar taşlar Valencia uçan kuşlar.
Ben skor tahmini yapmayacağım. Kim maçları yapıyorum hep tutmuyor hiçbiri. Alakasız oluyor. Da oynadı Fener inşallah yener.
<laughs> Abonemiz kırk bir olmuş.
Abonemiz kırk bir olmuş bu arada Selim. Dakika başı yükseliyor Selim.
Vallahi benim maç tahminim, affedersiniz, dört dört biter.
<laughs>
Bu maç dört dört bitsin.
Ne oldu?
Buradan tamam mı? Çıkıp bütün etileri ayağa kaldırmasına adam değilim.
Niye etileri?
Değil mi? Öyle sansın.
Of Arda neler yapıyorsun? Faul hoca faul.
Ne, ne diyeyim? İki telli mi diyeyim?
<laughs> Arda'yı ben gerçekten çok seviyorum ya Arda'yı.
Arda sırada.
Abi Arda müthiş oyuncu değil mi ya?
İyi topçu.
Bir Galatasaraylı olarak çok kıskanıyorum.
Ben kıskanmıyorum. Bize bir terbiyesizlik yaptı. Ondan dolayı
Ya ne terbiyesizliği ya
Geçen maçta aynı muhabbet
yaptı.
ama.
yaptım. Bir şey olmaz o kadardan ya.
Olur kardeşim, ben bunları önemsiyorum, Allah Allah ya.
Olmaz kardeşim ya. Adam bir daha yapmaz oğlum. Öyle denk geldi, öyle oldu. Artık kabul et ya şunu. Bütün futbolcular yapar bunu ya. Messi eliyle gol attı ya on dokuz yaşındayken.
Ya
Şimdi atar mı? Atmaz. Neden? Artık olgunlaştı. Artık var var.
artık boyu artık boyu uzadı.
Artık <laughs> elli tane kamerayla çekiyorlar.
Atamaz, mümkün değil.
Yani Messi de yaptı zamanında abi, bırak ya.
Ya şimdi herkesi de Messi ile karşılaştırmak biraz Messi'ye ayıp oluyor ama. Önüne geleni Messi ile karşılaştır. Ben Malik Hamşik'in saçını beğenmedim ya.
Mohawk'ı bırakmış mı Mohawk'ı?
Ulan bunu ne yap? Trabzon'da zopaladılar mı acaba <laughs> o saçla gezerken? Bu niye buna döndü ya?
Of.
Oo, bravo Arda.
Oo.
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 Gol!
Durmadı. Oğullarımız durmadı.
Bravo Batshuayi.
Asist çok iyiydi asist.
Arda çok iyi be.
Bravo.
Arda güzel pas verdi. O, offside yoktu değil mi?
Yok yok. Gol Arda yazar abi.
Yazar yazar.
Tamam oğlum anladık. Güzel görüntü.
İşte varken neden kullanmayalım?
Drone'la yapıyorlar onu senin.
He.
Senin vardır onun bana vermediği.
Var.
Dur onu sonra konuşuruz.
<laughs> Çok güzel be.
Yok o
Offside yok abi, gol.
Tertemiz devam.
ortalar bozuyor.
Gol gol.
Aynen çok.
Batshuayi de iyi bitirmiş bu arada ha.
Evet, Arda'ya da helal olsun ha.
Ah Tuğrul burada olacaktı gibi havaları zıplayacaktı.
Evet ya.
dört dört diyorum ya size.
iki dört olmaz.
Ulan dört dört çıkarsa var ya kesin böyle bin abonemiz falan olur ha. Vizyonsuzluğa bakalım kim hala bin abone. <laughs> Burada
Onu onu bekleyene
Olsun ya.
dört dört bir skoru biliyorum.
kadar şu şuradan şey oynasak. Bahis programı mı yapsak ya bir gün maçlar öncesinde böyle bahisler yapıp.
Yapabiliriz lan bu arada.
Can.
İddia programı.
Neden yapmıyoruz? Vallahi niye yapmıyoruz ki?
Gergin futbol, gergin iddia.
Yani.
<laughs> Trabzon ama çok geride değil mi ya şu anda? Niye?
Evet yani Trabzon'un kaybedeceği ne var acaba ya? Selim sence ne var?
Geçen sene şampiyon oldular. Bu sene birinci ile arasında otuz puan mı? Bilmiyorum da yirmi vardır herhalde.
Biraz evet. Ferdi pası güzel verdi.
Nereye kadar? <laughs> Yemin ediyorum ağzıma bir sakız versen Jorge Jesus gibi maçı seyredeceğim. Bu kadar yani. Aynı. O da böyle seyrediyor. Ben de böyle seyrediyorum. Koş lan koş!
<laughs>
Ha.
Aa, koştular harbiden.
Gol.
Çat!
Aa, erken zıpladı ama.
Kötü.
Soğan gibi kafa vuruyor.
Ama erken zıpladı ya.
Peki nedir soğan gibi kafa vurmak?
Soğan gibi kafa vurmak şöyle bir şey. Şimdi havada giden bir topa soğan atarsan top hangi yöne gider?
<laughs>
Topla havada soğan çarpıştı.
Evet.
Top istediğin yöne gider mi?
Gitmez.
Neden? Çünkü soğanın üstünde bir eğrilik, yürülük bir şeyler var değil mi? Saçağı var.
Bir ağırlığı var en azından.
E, tabii.
Evet.
O da aynen öyle vurdu işte. Yalan mı?
Hani e, bilmeyenler için.
Ama top çok sert hızlı gidiyorsa soğana çarpsa da etki etmez ki.
Tabii ki.
Soğan hafif bir şey.
Tamam bak bu da etki edemedi. Hala bak gol olmadı.
Hayır, top yönünü değiştirmez, onu demek istiyorum.
Var mısın lan iddiasına? Bir gün sen şut atacaksın bir yerden, ben de soğan fırlatacağım.
Tamam.
Topun yönü değişecek mi?
Nasıl vuru, vuruş yapacaksınız acaba havada?
Ha. Havada ben fırlatacağım soğanı.
Havada denk gelirse işte.
Bir kilo soğan alacağız bir yer. Pahalı da.
Bir kilo değil lan, bir kilo değil, bir tane soğan denk gelir.
Dağılır oğlum denk gelirse oraya buraya atarken. Şu dönemde soğan muhabbeti yapılacak iş mi lan?
Aha.
Offside atma ona. Ha.
Çok güzel be.
Hadi be. Tüh be.
Oo!
Olmadı be.
Marek Hamšík.
Hamşik var ya, bu saçı değiştirdikten sonra gerçekten artık.
Saçını değiştirmesen bu goldü be.
Evet.
Vallahi bir silkindik Trabzon'un hata sonrası. İyi geldi bir pozisyon be.
Daha sonra. Evet.
Yeter şimdi. İlk yarı bitsin artık.
Yeter ya, otuz dakika oldu. İki pozisyon adam olana çok bile.
Fenerbahçe oyun üstünlüğünü biraz biraz kaybetmeye başladı gibi sanki.
Açıldı Trabzon.
Açıldı.
Trabzon zaten şu anda açılması lazım. Kaybedecek neyin var aga?
He yani. Oo geçti bu arada.
Oo çok iyi. Yürü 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 yürü.
Seneye Beşiktaş'ta bu oyuncu.
Çok iyi be.
At ya.
Ama güzel orta kesti ha.
Çok güzel ortaydı be. Kim açtı lan o ortayı?
Seneye right. Şey defansa
Korner.
Aa, korner.
çarpmış.
Evet.
Ha iyi vurmuş.
Lan ne vurması, kavalına denk baldırına gelmiş ya.
Sonuçta zorlanmış, vurmuş ama yani.
Aa, vurmasına gerek yok ya oğlum. Orta öyle bir orta ki. Ayağını göstersen gider.
Doğru.
Evet, gol kralı bu arada.
Zaten on beş penaltıdan.
Yani.
Ya Allah, ben de bunu anlamıyorum arkadaş ya. Bana burada Fenerbahçe'yi savundurtmak zorunda kalıyorsunuz.
Sen, bir saniye, sen niye bu konuda alındın ki? Son iki maçtır Galatasaray'ın penaltılarla kazanmasından dolayı mı?
Hayır, penaltılar.
Saçları ne güzel.
Hak ettiğimiz penaltıları kullandığımız ve bunu gole çevirdiğimiz için.
Icardi'den dolayı mı? Gördük, hepsini hak ediyordunuz.
Hak ediyorduk tabii, ne?
Son maçtaki penaltı mıydı lan bunlar?
Penaltı lan. Oğlum hakemle...
Ya kurala göre penaltı okey.
Hakem yorumcuları bile penaltı demiş.
Ama orada
Ha.
Arda da yemin ediyorum Arap pası mı atıyor, mızrak mı fırlatıyor?
hoş değildi. <laughs>
İyi ki bir ilk yarı iki buçuk üstü oynadık, maç durdu.
Ama ben sana ne dedim kanka?
Böyle bir şey yok yemin ediyorum ya. dört dört dedim, ben senin hangi sözüne güveneceğimi bilemiyorum ki.
Ay ilk yarıda mı de? Ben ilk yarıda mı dedim dört dört diye?
Yani sen o zaman ilk yarı bir sıfır, ikinci yarı yedi gol mü diyorsun?
Ama bu her maç. Geçen maçta beş iki dedi, iki sıfır bitti.
Aha.
Aha.
Aha! Aha Trabzon!
Gol.
O geldi.
Boş!
Yani.
Bunlar, bunlar var ya, bunlar kadar ilki vuramadı, ikincisi de gitti.
Oo!
Gol lazım maça, gol.
Tertemiz, offside yok. Ulan kontrol edip vursa var ya, Ferdi'yi yatırmıştı ha.
Ama yine de pozisyon varmış.
Bak vuruyormuş gibi yapsa Ferdi'yi atmıştı.
Terse ya, gelen yere, gelen yere. Uzak köşeye.
Ferdi değil şu neyse, şunun ismi ne ya?
Ara.
Arova mı?
Bak uzak köşeye, oraya değil.
Bak.
Çok iyi pas. Müthiş.
Ama pas verse şurada Valencia'ya, bomboş ya.
Abi bak adam kontrol etti, çekti düzeltti, ayak içine ayarladı.
Ya tamam. E pas versin. Çok belli oraya atacağı, uzak köşeye bak.
<laughs> Bak yani sırf Erdal'ın kuponu tutmasın diye elinden geleni yapıyorlar ya.
Benim şurada üç beş kuruşuma göz
Aha.
Aha hata geldi.
diktiler diyecekken geldi. Gol geldi. Ama bu Abdülkadir'in ayağına ne gelirse gelsin.
Geçti.
Aa.
Geri oynuyor. Ya yana ya geriye.
Yengeç Abdülkadir.
İyice top döndürmeye başladılar.
Bitti.
Ne saçma sapan.
İlk yarı sona erdi sevgili futbol severler. bir sıfır Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle kapanıyor ilk yarı.
Çok da iyi değildi. Ha.
Evet, beklediğimiz zevkli,
Yani.
Kötünün iyisi.
Yok yani kötünün iyisi derken yani hiçbir şey
keyifli bir maç değil.
O zaman biraz poğaça yiyelim.
yoktu. Evet, poğaçaya devam.
Poğaça yiyelim. Bakalım ikinci yarı belki hareketlenir ya oyun. Evet değerli futbol severler, ikinci yarıdan her...
<laughs> Giriş nasıl? Ne oldu lan?
Yo yo.
<laughs> Giriş.
İkinci yarıda herkese merhabalar. Fenerbahçe Trabzonspor maçında Erdal ve Selim Beylerin katılımıyla burada izliyoruz maçı. Keşke biraz daha neşeli bir maç olsa ama bir sıfır şu anda.
Bu saatten sonra otuz beş tane gol olsa gözümde değil. İlk yarı kaybettim ya.
Kaybettin sen. <laughs>
İşte bu. Bu kadardı benim için. Mesaj yazıyorum.
Ali Koç'a mı yazıyor?
Ali Koç'a değil ya. YouTube'da yorumlar yapmışlar biraz.
Ha.
Çığ gibi büyüyor. Çığ.
Sürekli yorum, sürekli yorum. Arkadaşlar lütfen e, abone olmayı unutmayalım.
Like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı.
Tabii canım, bunlar bize destek ya.
üç tane abone getirirseniz <laughs>
Selim size twerk yapacak.
Tam bir köy dövüşü.
Bak atar oraya oğlum.
Oo güzel pas.
Ulan o kadar salladık herife var ya, helal olsun ha.
Oo.
Penaltı hoca. Hoca şuna.
Aa penaltı.
Penaltı, penaltı.
Var var, penaltı var.
Penaltı, kırmızı kart bir şeyler.
Penaltı var. Penaltı var.
Umut'a,
Umut'a mı?
Umut'a Umut'a.
Umut'a, Umut'a.
Sanki bir müdahale var gibi.
Savay.
Pozisyonu tam göremedim açıkçası.
Ben de görmedim, oraya odaklanmadım ki ben.
Ben topa bakıyordum, yan tarafta düştü adam.
Evet, bir düştü ama. Süheyl Bey.
Penaltı.
<laughs>
Penaltı, penaltı.
Ya yok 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 yok. Tutuyor bırak ya. Ya bu
Yok bir şey yok.
Ya.
Temiz.
kadar olma ya. Bak orada belki yere atmasan to gol atacaktım belki de.
Ya.
Belki de gerçekten tutup çekecekti seni yani.
Aha.
Aha.
Rossi.
Dağlar taşlar Rossi.
Orada Arda'ya verseydi öbür tarafında. Hadi Arda güzel orta gol getirir.
Tehlikeli. Oo, Uğurcan Çakır. İki pozisyonda da önemli hamleleri.
Takımın oyunda tuttu yere ya.
Bir olmaz, iki olmaz. Bak üçüncü, üçüncü de kullanırsa gol atar bunlar lan.
Gol.
At.
Oo, yine Uğurcan.
Uğurcan iyi kaleci ya.
Çok iyi kaleci oğlum. Ya hocam soğutma işte şu oyunu ya. Tam ısınmışız burada.
Hakikaten ya.
Yarım saattir fırça kayıyor futbolculara ya. Bu ne ya?
Sen... Aa gol!
Oo.
Gol oldu lan. Avuta çıktı sandım.
Vallahi ben de out'a çıktı sandım lan.
Oğlum bu ne güzel çıktı geçti lan.
Perez. Ya ama şurada ne çıktı be?
Zahit'e bak ya. Zahit.
Bir de bunu oynatmıyor ya. Güzel yere gitmiş yalnız.
Çok güzel vurmuş be.
Yalnız Uğurcan'ın o nasıl müdahale ya?
Yapamaz abi ona. Hiçbir şey yapamaz.
Güzel yere gitmiş. Aa direkten girmiş. Yok yok kurtaramamış ya.
Buna hiçbir şey yapamaz oğlum. Deli misin ya?
Kanka güzel yere gitmiş bak.
Çok saçma bir vuruş ya.
Bir de çok yakın mesafe.
Çok saçma bir vuruş ya.
Evet Uğurcan'cım kusura bakma. Laf ettik ama çıkaramamışsın.
Dikkat ederseniz dört dörde de yaklaştık biraz da.
Dört buçuk üstü bu maç. Bakın.
Doğru. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarttı. Maxi Gomez de giriyor oyuna.
O
Olay buna dönüyor. Kaos.
Kaosa dönecek tabii.
Tam istediğimiz şey ya.
Evet.
Oğlum bu ya, bu nedir ya?
Ya ne vardı bunu yapacak?
Maça dönüyor maça.
Aynen.
Boş ver.
Sarıldı bir şeyler anlatıyor. Sen var ya
İnşallah.
Gitme yeğenim.
çok iyi oyuncusun. Belki önümüzdeki sezon ben burada olmayacağım ama falan deyip böyle duygusal konuşmalar.
Olacak mı? Olmayacak.
Jesus olmayacak bence.
Şamp ya bence de olmaz. Brezilya'ya gidecekmiş diyorlar.
Bence Jesus kesin olmayacak yani, öyle söyleyeyim.
Zaten bir kendi de röportaj verdiğinde bir şeyler diyordu o tarz bir şeyler.
Evet, sanki benden önce şampiyon mu oluyordunuz gibi bir şey demiş.
Ha. Vurur. Valencia.
Of.
Gol. Fenerbahçe üç sıfır yakalıyor.
Şov yapıyor Fenerbahçe.
Derbide inanılmaz.
Yalnız Trabzon defansı ne kadar kötü. Adam orada resmen müdahale etmedi. Topu bıraktı ya.
Aynı pozisyon için uyarmıştım sizi Rossi'nin şutunda. Asla şut çekecek adama kademeye girmek istemiyorlar. <laughs>
Gerçekten bak orada göreceksin adam bir adım aslında belki müdahale edecek. Öyle durdu.
Yani adam topu düzeltiyor. <laughs>
Kafasına göre takılıyor orada.
Hangi köşeye atsam?
<laughs> Onu belirliyor.
Ha şu. Dur bakayım diyor.
Arkadaşlar nasıl diye bir çevresine bakıyor. İyiymiş diyor. Ama iki daha lazım. Olur herhalde iki daha diye tahmin ediyorum.
dört dörde giderek yaklaşıyoruz hocam. <laughs>
Sen
üç sıfır Fenerbahçe.
Bence de atar Fener.
Durmayabilir, evet.
Atar.
Durmayı.
Çünkü Trabzon defansı evlere şenlik. Aa geçemedi. Gol olur.
Oo, maç hareketlendi lan.
Oo, ne şuttu o ya.
Evet oğlum artık ne kaldı lan kaybedecek? Üç tane yemişsiniz.
İsmail güzel girdi araya. Batshuayi.
Oğlum versene açığa, ne yapıyor?
Batshuayi'nin yaptıkları ne ya?
Oğlum neler oluyor lan maçta?
Gol.
Arda'nın ensesine mi vurdun? Ne yaptın ya? Gencecik çocuğa vurulur mu ya? Ensesine vurdu lan. Tokat attı oğlum ensesine.
Özür dilerim sana.
Selim şimdi ben senin ensene bir tane yapıştırsam sonra özür dilesem kabul mü?
Kabul mü?
Yani bu önemli mi yani?
Yani yapacak bir şey yok. Geçmiş artık yani ne diyeyim ki?
Ya sen adamı bıçaklatmışsın, ne tokatı ya.
Lan bunu
Evet zamanında bıçakladılar beni senin yüzünden.
sen hak et. Oğlum ben hak etmeyeni bıçaklatmam. Hak ettin, götünden yedim bıçağı.
Evet arkadaşlar bu arada e...
Arda beni bıçaklatmış zaman. Hak etme sebebim de beş dakika beklemiş soğuk havada.
Oğlum beni kimse bekletemez.
yani toleransınız çok yüksek Erdal Bey. Öncelikle onu söyleyeyim.
Neyse maça devam. Maça devam.
yetmiş yedinci dakika oldu. İnanın çocuklar, çocuklar inanın. Fenerbahçe bence ne Fenerbahçe taraftarı ne de Jesus bu maçın bu skorla biteceğini asla tahmin etmemiştir.
Ya evet, bir de rakibin bu kadar karşılık veremeyeceğini. Hiçbir şey yapmıyorlar ya.
Evet.
Vallahi sorunun başını unuttuğum için yorum yapamayacağım. <laughs> Çok uzattın soruyu. Yorum yapamayacağım, unuttum.
Diyor ki Jesus bile tahmin etmiyordu Fenerbahçe bu kadar kolay.
Ya üç sıfır bu kadar rahat kazanacaklarını tahmin etmiyordu bence.
Evet, ben de tahmin etmezdim. Biraz direnç gösterir diyordum Trabzon ama yok.
Ne yani?
Ver önündekine.
Oo, İrfan
Aha!
E,
Can'dan hata geldi.
Aha!
gerçekten öndekine verdi.
Aa!
Gomez pas versen gol. Önündekine ver dedim, gerçekten öndekine verdi ha.
Maxi Gomez yani.
Lan şu adama versen var ya tık.
Şuraya. Penaltı.
Penaltı, net penaltı.
Penaltı,
Penaltı.
Net.
penaltı.
Penaltı.
Net penaltı.
Net penaltı.
Penaltı. Penaltı.
Ferdi.
Penaltı.
Net. VAR'a gidelim hemen biz. Penaltı mı hocam? <laughs>
Eee.
Mesajlaşıyordu şimdi de.
Mesela hoca, hoca, hoca M H K ile yazışıyor şu anda.
Var kovalıyor Instagram'da.
Artık ayağını uzatmış bulundu.
Evet, bir de kendini sakatlıyor.
Kendi de sakatlandı. Kendini sakatladı.
Aynen. Uzatmış bulununca çekemedi de.
O sıra oksijen gitmedi. Bu atamaz ki.
Trezeguet topun başında. Attı.
Aa, kurtarıyor be.
Güzel. Güzel yere. Oğlum dört dörde giderek yaklaşıyor maç.
üç bir.
Bir gol daha. Erdal gerçekten tebrik edeceğim seni.
dört buçuk üstü demedik mi? Neden oynamıyorsun?
Oynadı.
Her.
Oynadı o.
Oynadın mı lan?
Oynadım.
Ee, işte bu.
Hepimiz konuştuk.
Geldi. Gol geldi. Trabzon kendine geldi. Trezeguet müthiş şeyler yapıyor.
Yok artık.
Ya. Bu maç üç üçe gitmesin lan.
Öyle oluyor ya. dört dörde gitmesin mi? Vuracak.
Ya bir siktir git. Onun...
Oo, oo.
Oo!
Trezeguet ardından İrfan Can.
Siktir gitti. Oo! Sonra. Güzel kavis almış ha.
Çok iyi şuttu.
Lan
Aa, güzel çıkarmış lan.
Çok iyi kurtarış. İki güzel hareket izledik maçın son anlarında. Aa, Trezeguet İrfan Can'ı tebrik etti bu arada. Aa. Ne bileyim yani gerçekten seni mi sevmiyor bu King?
Allah'ım.
<laughs> Nedir?
Seyirciyi vurdu ya.
Allah Allah. Joshua King sen ilk kez şut çekiyormuş gibi değil miydi ya? <laughs> Hayatında.
Ne kalenin ye... Yani bilmiyorum ya aga ya. Kör, kör olsam oraya çekerim yemin ediyorum ya.
Bir de geriden gelen adamlar var.
Aha Ferdi.
Aha, aha.
Ferdi!
Bomboş.
Oh be!
Oğlum bunlar satmış bu maçı ya.
Dördü atmamak için.
<laughs> Bunlar dört buçuk altı oynamış. <laughs>
Trabzon yine son dakika olmasına rağmen öyle rahat ki.
Evet. Maç biter. Fenerbahçe şampiyonluk yarışında devam eder.
Dördü beşi. Dördü beşi bulacağı maçta. Çok lakayt oynadılar ya.
Ya Fenerbahçe dört dördü kaçırdı abi, öyle söyleyeyim.
Dört dördü.
Ne diyorsunuz? Çok kolay basit bir maç oldu.
Belliydi böyle olacağı. Aynen aynen. Fener'in alacağı belliydi zaten. Rahatça kazandı, ne diye.
Yani Fenerbahçe Giresun maçında yapması gerekeni burada yaptı.
Heyecanlı bir maç olmadı, kusura bakmayın.
Biraz geç kalarak.
Evet.
Bunun da bedelini öder mi?
Yine bir şey kaybetmiyor. Dur bakalım.
Bakacağız.
Bakacağız.
Sivas maçından sonra bakacağız.
Sivasspor Cumartesi günü görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Abone olun ha giderken. Yani baktınız gördünüz, aa bu değişik adamlar falan filan, aa tepkine, aa hoşuma gitti falan dediniz.
Doğru diyor.
Abone olun ama ya.
<laughs> Anlıyormuş yani.
Ha, hayır, olmayınca ne oluyor yani?
Havalı mı oluyorsun ya?
<laughs> Erdal Bey bir şey söyleyeyim mi? Ben bugün Fasafiso'ya abone olmadım. <laughs> Böyle hava bu hava değil.
Havaya bak.
Ama şu Erdal Bey, ben bugün var ya bir kanala abone oldum. Fasa Fiso.
Yani ikisinde de pek bir fark göremedim ama olsun yani.
Hadi ya.
<laughs>
Olsun Fasa Fiso.
Görüşürüz.